Biz bir yanlış yaptık. Ben on dokuz yıldan bu yana belediye başkanlığı yaptım. En büyük yanlışı yaptım. En büyük yanlışı yaptım. Bu yanlış ne? Ee, hepimizin onur duyduğu Sağlık Müzemizin önündeki yolu asfaltladım. Ee, Sağlık Müzemizin duvarlarının temellerine sular giriyordu. Bunu önlemek için kaldırım yağmur kanalları yaptırdım arkadaşlarıma ve bunu e, bazı insanlar beğenmediler. Beğenmediler ve enteresan bir şey oldu arkadaşlar bu konuda. Ya iyi niyetle para harcayarak e, bir tarihi esere saygılı olarak, olarak çözüm üretiyorsun. Ve çözüm sonucunda da neler geç başına geliyor. Arkadaşlar bakın, iki beş, iki Mayıs tarihinde yazılan yazımız var. Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'na ikinci Beyazıt Külliyesi ihata duvarı boyunca bordüre kaldırım yapmak için taahhütte bulunmuşuz. Mayıs ayının ikisinde arkadaşlar, iki bin on iki senesinde. Ve arkadaşlar kuruldan iki on, bakın beşinci ay nerede, onuncu ay nerede? Tam beş ay sonra e, izinsiz yapılan uygulamanın durdurulmasını istemişler. Biz beyefendilerin iki ay keyfini beklemişiz. İki ayda beyefendiler bize yanıt verememişler. Belediye bir ihale yapmış. Müteahhit olarak da ihaleye üstlenici arkadaşımız kim almışsa yapmakla zorunda olduğu bir iş var. Bunu yapmış ve kurulu e, biz dikkate almadığımızdan ve kurul e, maalesef burasının en sonunda aldığı kararla kaldırılmasına, ihata duvarını açıkta bırakacak şekilde kaldırılmasına karar vermişler.
Yani şu anda yapılmış olan mevcut olan.
Evet arkadaşlar. Ve şu anda ben de arkadaşlar sabah talimatı verdim. Burasını kırın, yıkın. Eski halini mezbelelik haline getirin. Onlar utansınlar. Oraya tabela dikeceğim. Ben burasını böyle yapmıştım. Edirne Belediyesi olarak bana böyle yaptırttılar diye orayı yazacağım yazımı da. Herkes de gelsin görsün öğrensin. Neymiş? Tarihi duvara zarar vermişiz. Bir adam çok bilmiş beyefendi. O kendisini biliyor. İsim vermeyeceğim şimdi ben. Hemen uzman kesildi beyefendi. İnşaat mühendisi oldu, mimar oldu falan bir adamcağız. Dünkü daha gelen görev bir adamcağız. Ya ben senin duvarını korumuşum. Yağmur sularını engellemişim. Orada doğal granitten, doğal granitten. Arkadaşlar bir taş e, tam e, aslanlar gibi e, senin mezbeliliğini, pisliğini ortadan kaldırmışım. Arkadaşlar olay bu. Fotoğraflar size arkadaşlar mailleyecekler. Eski hali burası arkadaşlar. O mezbeliliği hepsini söktüreceğim.
O mezbeleliği şu hali var ya arkadaşlar, şu hali var ya, aynı bu hale getireceğim arasını.
Edirne Belediyesi tarafından geçtiğimiz günlerde yapımı tamamlanan ve yolun asfaltıyla, kaldırımıyla düzeltilmesiyle birlikte bitimi sağlanan e, burada Yıldırım Beyazıt Külliyesi'nin olduğu noktadaki e, maalesef yolda şikayet üzerine e, tarihi yapıya, dokuya zarar verdiği düşüncesiyle şu anda yıkımı gerçekleştiriliyor belediye tarafından ve komple boy, boylu boyunca yolun tamamı Edirne Belediyesi ekipleri tarafından tekrardan eski haline getirilecek.